Yeni evimin salonunu nasıl dekore ettim? Sonunda o video geldi. Öncelikle neyi nereye koyacağımı kabataslak bir çizimle belirledim.
Sonrasında
Sonrasında salonun ölçülerini alıp planını çizdim.
İnternet
İnternette gördüğüm bu traverten masalara hayran kalıp salonun konseptini tamamen bu masalara göre belirledim.
O kadar güzel bir yere geldim ki tam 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 istediğim gibi şeyler var.
Buradan masa, orta sehpa ve tablolarımızı aldık. Koltuk bu işin en zor aşamasıydı.
de
Annemle birlikte hem rahat hem şık hem kullanışlı hem de fiyatı uçuk olmayan bir koltuk bulmak için sayısız koltuğa baktık. En sonunda İstanbul'da aradığımızı bulamayıp İnegöl'e doğru yola çıktık.
Şükürler
Şükürler olsun sonunda orada aradığımızı bulduk. Yanında televizyon ünitesi ve sandalyelerimizi de aldık. Karaköy'den avizeler ve lambederler alındı. Evin küçük alışverişleri için tabii ki Ikea'ya gidildi.
oldu. Ve
Ve sonunda aldıklarımız gelmeye başladı.
masadı.
Masamız, orta sehpamız, koltuğumuz, avizelerimiz ve lambederimiz gelmişti.
Avize de tab
Sonrasında tablolarımız geldi. Tablolar dahil evin bütün eşyalarının dümdüz renk olmasına çok dikkat ettim. Ne kadar karışıklık o kadar göz yorgunluğu çünkü.
ne aynı
Aynı zamanda her şey çok açık renkliydi.
de
Böylece salon çok daha aydınlık gözükecek.
eşya
Eşyalarımda daha çok ekru rengi kullanırken avize, lambeder, saat gibi eşyalarda siyah rengi tercih ettim.
ken
Aldığım bütün dekoratif parçalarında bu üç renk ve renk tonundan olmasına dikkat ettim. Ve işte salonumun son hali.
açık
Renkler her zaman odayı daha geniş, daha aydınlık ve daha temiz gösteriyor. Zamansız ve nötr renkler eklemek istediğiniz bir renkle direkt uyumlu olmuş oluyor. Aynı zamanda da huzurlu hissettiriyor.
diyor. Kumaş
Kumaşların uyumu için de sandalyelerimi koltuk kumaşından kaplattım. Tül ve perdeye dair hiçbir fikrim yoktu.
tüm
Tamamen kartelayı eve getirip koltuk kumaşına göre ahşaplar ve siyah metaller mümkün olduğunca az kullanıldı gördüğünüz gibi.
seçtim. Fazla
Dekoratif parça bana göz yorucu geldiği için ben çok az kullandım.
ve
Ve bu kadardı. Mimar oluşumu kendi evimde kullanmak bana iyi geldi.
umarım bir.
Umarım sizlere de fikir verebilmişimdir. Hepinizi çok öptüm.